Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde Defne sayesinde Ferit kendisiyle yüzleşecek ama tabii ki yine de akıllanmayacaktır. Ferit ve Pelin tekrardan birlikte olacaktır. Ferit hem Pelin'in hem de Seyran'ın kendine ait olmasını istemektedir. Bu nedenle Pelin kendi hayatına bakmasına asla müsaade etmezken Seyran'a da karışmaya devam edecek. Sihran, Ferit'e inat ve son söylediği sözlere inat Efe'nin teklifini kabul edecektir. Bu işi on giderek daha da güçlü ve ayakları üzerinde durması sağlayacaktır. Kazım ilk defa Sihran'ın arkasında duracaktır. Öte yandan Abidin ile Suna arasında da bu bölümde çok güzel gelişmeler yaşanacaktır ve onların sahnesi giderek çoğalacaktır. Sizler de görüştüğünüz yorumlarda büyütmeyi unutmayın videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.